Şimdi merhaba arkadaşlar. Şimdi merhaba arkadaşlar. Şimdi göster beni. Merhaba. Göster beni. Şimdi merhaba arkadaşlar. Ben ödev yapacağım şimdi. Bugün bu kuşumuz var. Baba aldı kuşa bizi. Gördünüz mü? Bak çok tatlı olduğu için. Kuşu göster bakalım.
Gel bak.
Kafasını göster. Gördünüz mü? Kafası güzel işte. Arkadaşlar ben şimdi ödevime başlıyorum. Sen kuşu devam et. Çekmeye devam et.
Ay telefonun üstüne geldi. Popoşunu görüyoruz. Yusuf'u göremiyoruz. Kuşun popoşunu, kuşun popoşunu.
Arkadaşlar bakın.
<laughs> El yapma ya. Ay kuşun popoşunu görüyoruz. Yusuf'u göremiyoruz ya. Ay kuşun popoşu varmış. <laughs> Poposu var.
Şimdi 0
Arkadaşlar bakın.
0.
Kuş telefonda gördünüz mü?
Ben
Kamera göze göremiyor. Görüyorsunuz değil mi? Göremiyor hiç. Ay kakasını yaptı arkadaşlar. Şimdi sevinmişim ben. Arkadaşlar kuşun poposundan Yusuf'u göremiyoruz. Kuşun poposu.
2
Artık in, tamam mı? Gel.
yukarıdan şöyle yukarı yukarıdan gideceğiz.
Kız bu arkadaşlar. Gel. Gel.
Aa, bu nereden geldi ya? Abi bunu nereden getir? Abi bunu nereden getiririm bunu?
Al bunu bana göster. Göster. Çek.
Abi arkadaşlar
Görüyorlar değil mi?
yürü. Arkadaşlar bakın abi dışarıda getirmiş bunu dışarıda.
Hayır, dışarıda getirmedim. Bakın.
Görürsünüz arkadaşlar. Beni göster. Merhaba.
Ha, bunu öyle yapmıyorum.
Arkadaşlar şimdi ödevimizi göstereyim.
Çocuklara baksana.
Ödevimizi işte bu. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz ev yapacağız. O ödev yapacağız biz. Sonra da kuşla oynayacağız. Ha, başlıyoruz. İzleyin beni. Şimdi easy. Abi buraya getir.
Arkadaşlar izleyin beni. İzlesin beni arkadaşlar. Sakın kafamı koyma ha kuşu. 2.
Sen yapmaya devam et. Yap. Yapma. Yapma sana yap. Arkadaşlar yine kuşun poposunu görüyorsunuz arkadaşlar. Hep kuşun poposu var. Bu hep bu yaybaşın poposu görüyorsunuz arkadaşlar.
Ama arkadaşlar şimdi bugün bir ev yapıyoruz.
Aa.
Şimdi arkamda yap.
Kameraya popo geldi. Poposu geldi. Gel.
Arkasını yapacağız.
Gel. Gel. Gel.
Şimdi bir tane ev yapacağız abi. Bir tane kuş yapacağız. Abi kuş yapacağız bir tane.
Kuş kuş kuş.
Kuşu buraya koy. Buraya koy kuşu.
Arkadaşlar siz bakmayın, ayıptır.
Şimdi kuşu böyle yatır, böyle aynı böyle yatır.
Ya tamam öldü öldü.
Ha, yatır. Ha, tamam tamam. Öldü bir aynı öldü diye. Ha, şimdi ben kuşu ben kuş yap.
Hayır be, ben yapacağım, sen tut bak.
Tamam. Ben öyle tutmuyorum.
Tamam ben ikisini de yapacağım, ikisini de.
Dur. Şimdi biz kuşu yapacağız. Elini çek. Hı hı. Çek elini o elinde. Sakın elini ısırma. Hı hı. Kuşun kafası. Şimdi şuraya. Kuşa bak. Şimdi gözlerini yap. Gözlerini ben yapayım. Gözlerini ben yapayım.
Bay bay.